Merhaba arkadaşlar, ben Okan Geliyor. Selamlar. Bugün sizlerle beraber efsane olarak karşınızdayım. Efsanevi değil, kahraman videosuyla karşınızdayım bugün gençler. Sizlerle beraber biliyorsunuz ki yeni kahraman yarışı şu anda klana, e, klana diyorum. Oyuna gelmiş bulunuyor ve sizlerle beraber birazcık tur atlayacağız. Turlarda aşama atlamaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Daha fazla bu kahraman yarışı için video gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına belirtmeyi unutmayın gençler. Like sayısına bağlı olarak bu kahraman yarışı daha fazla taktik videosu çekeceğim sizlerle beraber. İlk önce telefonu elime alıyorum. Ne yapıyorum gençler burada? Açıklama kısmında size vereceğim. Deetlist nokta com'a giriyorsunuz. Tamam gençler, şu siteye giriyorsunuz bak. Bu siteye giriyorsun, gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Bakayım bir saniye bakın. Şu siteye giriyorsunuz bak. Gördün mü? Deetlist nokta com'a giriyorsunuz. Burada sitelerin kahraman yarışının havuzları belli gençler. Bilginiz olsun. Burada tüm havuzları görebiliyorsunuz. Mesela diyor ki birinci turun birinci... Oğlum ne oldu? Kaç tur atladınız siz? Ne oluyorsunuz siz? Dördüncü tura gelmiş. Sen bir işin seyre bak nereye geliyorum ben. Dönüyor abi de dönüyorlar. Kaçıncı tura geldiniz oğlum? Tamam dörttesiniz. Tamam sıkıntı yok. Kahraman yarışı bende. Karışma. Taktiklerimi izle. Tur atla, kahramanı al. Bak bedava kahraman için almanız için taktik söylüyorum gençler size şu anda. Bu arada şu an dişimi çektirdim ben. Acıyor gibi oldu birazcık. Niye bilmiyorum. Dikiş falan atıldı gençler dişime. Geçmiş olsun dediğinizi duyar gibiyim zaten şu an. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada klan beşinci seviyede kalmış. Sandık beşinci seviyede kalmış. Şu an dişimin olduğu yer uyuşuk. E, ağzım falan yamuk dur- duruyordur belki. Hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi buradan geliyoruz abicim. Görüyorsunuz. Bak. Bunu edinmek için ejderha besliyor. Hemen buradan geliyoruz. Ejderhaya giriyoruz abi. Artan diyoruz abi, tamam mı? Şuradan gelip bir tanesini seç abi. Şuna gir. Bak bir aldık. iki aldık. üç aldık. dört aldık bak. Direkt bu şekilde aldınız bunu. Geliyorsun ne diyor? Altın topla diyor bak. Tak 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 tak. Nerede bitti? Bunu edinmek için yiyecek topla diyor. Ha. Taş vereceğim artık size, biliyor musun ya? Vallahi vereceğim. Çünkü ee, göstermem gerekiyor bunu size. Biraz fazla taş gidecek ama yapacak bir şey yok. dört tane verdim şu an, üç tane oldu, dört tane oldu. Bunu mesela burada altı tane dedim bak mesela. Burada havuz kaç? Havuz beş. Bak burada beş yazıyor bak, görüyor musun? Belki görüyorsunuzdur, burada beş yazıyor. Mesela bana beş tane verecek şu an. Bak yükselteyim, beşten fazla vermeyecek bak. beşten bak beş tane verdi şu an vermiyor, görüyor musun? Bak vermez. Havuz var çünkü. Ne kadar yaparsan yap vermez. Ne diyor? beş dakika sonra tekrar dönüyorum. beşte kaldı bak mesela şu anda. Bak abi. Gördün mü? beşte kalacak. Çünkü havuz var. Açıklama kısmına koyacağım linki, oradan gidip bakabilirsiniz gençler. Tekrardan söylüyorum. Hepsini tek tek göstereceğim şimdi sizlere. Sadece beni dikkatli dinlemenizi istiyorum gençler. Her şeyi göstereceğim. Çiftleştirme için taktikler, yemek toplama için taktikler falanlar filanlar. Bu videodan sonra kahraman yarışında yirmi tur yap abi. Abartısız söylüyorum. Sürekli girip oynayabiliyorsan, aktif bir şekilde oynayabiliyorsan taş yatırmadan yirmi turuncu ulaşabiliyorsunuz gençler. Bilginiz olsun.
Şunu söylemek istiyorum. Kahraman yarışında ücretsiz çarkları az önceki savaşlarda gibi savaşlarda kullanın. Bu otuz taş yirmi taş indirmiş şerefsizler. Ben şey söylemek istemiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Artık oyun her yerden bir şeyleri kısmaya başladı zaten. Hemen buradan altı alalım zaten. İlk şeyler genelde havuzları dolu oluyor. Hemen şuradan gidelim bakalım. İkinci tura geçmek istiyorum gençler. Şuradan bir saniye izin verirseniz. İkinci tura geçtik. sekizde sekiz diyor. Buradan sekizde sekizi aldık şu anda. Doldu. yüzde bir dolmama ihtimali yok bak. sekizde sekiz doldu. Diğerine gidiyoruz. Buradan altı tane yiyecek topla diyor. sekiz tane altın topla diyor. Bu da havuzları full şu an. Yani topladığım takdirde bize verecek bunları. Görüyor musun bak. Hop sekizi aldık, buradan altı diyor. Ben buradan yine taş vereceğim gençler. Sizin için yapacak bir şey yok. Videoda size göstermek amaçlı taş veriyorum. Ee, siz de bir like atarsa beni çok mutlu edersiniz. Görüyor musun abisi? Hep bu taşlar sizin için gençler. Hep taşların hepsi sizin için. Sizin canınız sağ olsun. Buradan da dört verdik abi. Şimdi tekrar geliyoruz buraya. Buradan dört tane verdik. Bitti mi? Bitmiş olması gerekiyor. Bitti. Ve lig savaşları kazan diyor. Bir tane lig savaşı kazanmamızı istiyor bizim. Buradan hemen buradan geliyoruz. Lig savaşı kazanıyoruz gençler. Tamam diyorsun. Giriyoruz. Bak burada bir tane savaş diyor. Diğerlerini yapmayın. Hep bekletin orada. Çünkü lig savaşı görevleri geldiği takdirde sizi sıkıntıya sokabilir. Ee, buradan savaşı kendi kendine yapsın onlar. Yapa dursunlar. Biz de çok güzel bir şekilde devam edelim. Bu arada kuluçka ama dört tane efsane bir tane kahraman var. Ee, ama onu bu videoda çıkartırız diye düşünüyorum artık. Çıkartmaz mıyız bilmiyorum. Ee, dişim, dişim, dişim ağrıyor. Çok ağrıyor, dişim ağrıyor. Şimdi, şimdi, şimdi bu videoyu siz muhtemelen yarın değil versiyon izleyeceksiniz. Ve Tur ikinin dördüncü tur ne diyor? Ee, ve altı tane yemek toplayabilirsin diyor. iki tane buradan savaş yapabilirsin diyor. Şuradan görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın abi. Şurada gösteriyor. Görüyor musunuz? Bir saniye bakmak istiyorum bak. Görüyor musun bak? Bak. Netlemiyor. Tamam, umarım görmüşsünüzdür gençler. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Sayı yedi diyor, havuz altı diyor. Yani siz ve bekleme süresi on dokuz dakika diyor. Yani siz ee, havuz donması için on dokuz dakika beklemeniz gerekiyor. altı tane aldınız, son üstünü vermeyecektir size. Ne kadar denerseniz deneyin. Bu çiftleştirmede de aynı, yemek toplamada da aynı falan filan, her şeyde aynı gençler, bilginiz olsun. Açıklama kısmına linki koyacağım. Lütfen oradan gidip siteye girmeyi unutmayın gençler. Sponsorluğu falan yok. Sadece size taktik veya bilgi verme amaçlı söylüyorum bunu. Bak buradan diyor ki bunu yedirmek için yiyecek topla diyor şimdi değil mi abicim? Bak buradan geliyorsun. yedi tane yiyecek topla diyor bana buradan. Bunu buradan alıyorsun. Çok fazla taş harcadık bu arada, bu arada ama yirmi taş geldi ya, buradan beş tanesi bedavaya gelmiş oldu zaten. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şimdi buradan kaç tane aldık biz? Hemen geliyorsun bakıyorsun buradan. dört tane almışız. Buradan bizim iki tane daha çıkartmamız gerekiyor. Buradan direkt yedi yüze hepsini veriyor musun? Verdin abicim. Muazzam işin. Ve bu altınları toplamıyorum. Niye? Burada altın toplama görevi gelirse oradan rrrr, hızlı bir şekilde geçmek için toplamıyorum gençler. Bilginiz olsun. Şimdi bundan sonraki aşamada ne gelecek ben onu da söyleyeyim size.
Ee, on tane kahraman büyütme isteyecek ve iki tane de ejderha üret isteyecek gençler. Bilginiz olsun. Ha, burada yazıyor. Tekrardan hangi tutarda kaçtı. Herkes aynı bu arada gençler. Sizde farklı, bende farklı. Olma gibi bir şansı yok. Böyle bir lüks, lüksü yok. Ee, onu istiyormuş. Olmaz. Onu istiyormuş. Yok. Tamam, şimdi geliyorsun. Bak ellilik verdim. Tam hepsini ellilik topladık. otuz saniyede. Bak bir tane verdi oradan. Başka verdi mi? Başka vermesi gerekiyor mu zaten? Ver, gerekmiyor mu? Ona bak, bakmak istiyorum. Bir saniye. altı mı oldu? beş oldu. Ee, bir tane daha verecek. Buradan otuz saniye beklemek istiyorum gençler. Siz de dilerseniz birazcık bekleyelim. Onun dışında ondan sonra gelecek olan neydi? Ha, iki tane şey gelecek. Göstereceğim. Bir tane kahraman çıkartma gelecek. Buradan kahraman çıkartacağız sizlerle beraber. Burada spoiler biliyorsunuz zaten. Bir tane servet ejderhası var. Bir de e, artık herhangi bir tanesini çıkartırız sizlerle beraber. Hadi hızlı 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 olur musun abicim? Lütfen birazcık hızlı olursan beni çok mutlu edersin ya. Seri. Bak seri ol, benimle canımı sıkma benim. Bir tane daha verecek ama başka vermeyecek. Ee, onu da verirse diyecektim ki vermedi. Bekleyelim bir otuz saniyede beklemek istiyorum. Size onu göstermek istiyorum çünkü gençler. Bu arada şuradan biz bir savaş yapalım mı? Oradan savaş yapmayalım. Şuradan ejderhayı kurtaran bir savaş yapalım sizlerle beraber. En sona geldik. Şöyle ee, şununla girsek kazanırız diye düşünüyorum. Buradan da ee, güzel bir koleksiyon tamamlamak amaçlı çağırdığım ejderha falan var. Ee, bak şu an ben elimi kolumu arkaya attım. Saldırıları bekliyorum abi. Çok iyi ya. Bakar mısın abi? Ordum o kadar güzel, böyle o kadar güçlü, o kadar karizmatik ki bak ejderhalarıma bakar mısın? Ağzına vurur musun şöyle bir tane? Oh! Bir tane daha ağzına vur şöyle. Oh! O da gitti. Bir tanesini daha ağzına vurursak yeter. Bir tanesini daha ağzına vur. Öldürmez ama onu. Öldürmez dedim. Öldürmedi zaten. Öldürmeyen Allah öldürme, yapacak bir şey yok. Diyeceğim o nasıl kritik yiyor sürekli? Yine kritik yedi. Aynen. Allah'a ısmarladık. Oldu. Ve iki ejderhamız daha kaldı. Onlara da devam ediyoruz şu anda. Bunun kahraman yarışıyla hiçbir alakası yok gençler. Bu arada bilginiz olsun. Niye girdim dersen sadece otuz saniye sizi sıkmamak için böyle bir şeye girdim. Burada savaş yapıyoruz şu anda. Tek attı şunu bir çıkalım gidelim ya aynen. Bu arada aşamada atladı. Hemen şuradan sandığımızı alalım abicim. Gidelim buradan. İste dedik. Buradan çıktık abi. Hemen geliyor buradan topluyoruz. Ha, bir tane daha verdi. Mesela tamam, başka vermeyecek mesela. Buradan geliyor bir taş mı isteyecek sen şimdi? Bir taş istiyor. Bunu buradan veriyorsun. Burada geldi. sekiz tane ejderha beslediyor. Hemen geliyoruz buradan. Görüyorsunuz bak dakika dakika hemen tur atlıyor. Seri seri. Çok hızlı. Buradan sekiz tane verecek. Daha fazla vermeyecek. Ee, hemen böyle görmüş olduğunuz gibi sekiz tane alacağız buradan maksimum. Çünkü tur yazıyor. Bunu edinmek için ejderha üret diyor. iki tane ejderhayı çok kolay bir şekilde üret diyor. Buradan bunu bir tanesini çıkarttık abi. Gördünüz. Verdi değil mi? Vermiş olması gerekiyor. Bakayım. Vermedi mi? Servet ejderhasına vermedi. Ciddi olamazsın sen. Ha ejderha üret diyor. Bu ejderha üret diyor. Pardon, ben servet ejderhasını boşuna çıkarttım o zaman. Neyse şu sevgili ejderhasını da çıkartalım, koyalım buraya. Buradan da ver bana bir tane. Güzel. İki tane aldık görmüş olduğunuz üzere. Hemen buradan geliyoruz. Buna iki taş veriyoruz. Ve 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 bir tane V R yumurtası alıyoruz. Lütfen ben de olmayan bir tane yumurta verirsen çok sevinirim. Çok makbule geçersin. Ve doğa şövalye ejderhası bende, bende yoktu. Şu an bir elementlerine bakmak istiyorum. Ee, doğa.
Şövalye abi. Elementleri çok kötüymüş. Hemen buradan geliyoruz, diyor ki altın topla diyor. on bir tane altın topla diyor. Bakar mısın abi? Şuradan yukarıdan toplayacağım ki biraz zengin gözükelim. Dur. Oo. Bakar mısın? yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz geliyor. Ha, bu şekilde buradan toplayabilirsiniz gençler. Şu anda o bitti. Değil mi? Bakayım abicim, bitti. sekiz tane yiyecek topladı. Yiyecek toplayı vermedik mi biz tekrardan? Vermemiz gerekiyordu. Ee, unuttum ben. O yüzden vermiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda video kaç dakika oldu abi? dokuz dakika oldu. dokuz dakikada üçüncü tura geçmiş bulunuyoruz bile. Ve bu turda çok hızlı bir şekilde bitireceğimizi düşünüyorum. Bakabilir miyim şuradan? Oradan iki, oradan öyle, oradan bu da, buradan oradan, oradan buradan derken bu da çok kolay bir şekilde biteceğini düşünüyorum. Ama ejderha üret görevi birazcık sıkıntıya girebilir açıkçası. Buradan artık e, onları değil de buradan toprak ejderhalarını seçiyoruz gençler. Bilginiz olsun. Çünkü hızlı bir çiftleştirme yapmak istiyorsanız buradan toprak ve toprak ejderhasını seçmek zorundasınız. Rakiplerinizin önünüze geçmek istiyorsanız buradan toprak ve toprak çiftleştireceksiniz ki ejderha üret etkinliğinde bu şekilde toprakla hızlı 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 deneyerek ee, alabileceksiniz. Bu arada onu yapmak için buradaki ejderhalarını çıkartmamız gerekiyor. Hangi ejderha çıkarsam diye düşünüyorum şu anda. Ee, onu yumurta çıkarta saklasak mı? Onu da saklayabiliriz. Ee, bilmiyorum şu anda. Hemen gelelim buradan. Kaç tane veriyorsun? Ama beş, otuzdan yaptım. otuz saniyelikten yaptım. Verdim mi? Bir tane verdi. Tamam, sıkıntı yok. Böyle en fazla beş dakika içinde onu oradan toplayabileceksin. Sen bir düzelir misin artık? Tamam, güzel. Bir tane oldu şu anda. Üçüncü turda ne veriyorsun sen bize? Buradan le, e, üçüncü tura geçtik zaten. Üçüncü turun ödülünü aldık. Yani bir sonraki tura geçsek birinciye geçeceğiz yani, görüyor musun abi? Bu kadar kolay, bu kadar hızlı bir şekilde tur atlayabiliyorsunuz abi. Gerçekten hani diyorsun abi kasamıyorum abi, bunu yapamam. Abi, abi bak video burada. Aç izle, söylediklerimi yap. Atlayamıyorsan gel bana konuş. O zaman bak, söylediğim abi de bana de. Söylediğini yaptım ama de sana yapamadım de. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Bak sormak istediğiniz şeyler varsa oradan bana ulaşabilirsiniz gençler. Bak görüyor musun? Veriyor abi. Veriyor yani. Vermiyor değil. Vermiyor diye bir şey yok. Sen havuzu beklemezsen vermez. Ben havuzu boş boşuna mı koyuyorum burada? Boş boşuna mı anlatıyorum ben size? Havuz mantığıyla ilgili kaç tane videom var benim? Ha, iki oldu bile. Buradan alabileceğimiz maksimum kaç tane? sekize sekize alabiliyorduk buradan galiba değil mi? Bir saniye bakmak istiyorum. Ee, sekize sekize alabiliyoruz aynen. Burada ben videoları falan izlemiyorum gençler. Sorma. Ve bu arada Derin Uzay diye bir etkinlik gelmiş. Buradan ee, bir sürü şey alabiliyorsunuz. Falan filan böyle. Yıldız üç yüz yirmi tane yıldız ejderha küresi falan veriyor. Bilmiyorum. Bana boş bir etkinlik gibi geldi açıkçası. Joker küreleri dışında. Ee, daha güzel bir etkinlik getirebilirlerdi açıkçası. Buradan verdim mi sen şimdi bize veremedin. Niye vermiyorsun kanka? Niye böyle yaptın? Buradan savaş yapalım bir tane. Savaş yapalım bir tane. Ama üzmeyecek bir rakip getirirsen bizi çok güzel bir şekilde savaşa girebiliriz. Savaşa girelim. Sıkıntı yok. Kaybedersek kaybederiz. Kazanırsak kazanırız. At bir kritik hadi saldır kendini. Debelemesine geldim. Katibi katri matem olacak. Katilin kaç kurtar kendini bu hayattan. Hiç dişim ağrıyor gibi değilim değil mi gençler? Şu anda dişimin arasını bastırmak için çok daha hızlı konuşmaya çalışıyorum. Dişlerim birbirine değmiyor, bunun farkındasınızdır. Çünkü dişim birbirine değmiyor, sızlıyor şu anda. Olduğu yer dikiş falan attılar.
E, göstermek isterim tabi de ama çok tiksindirici bir e, görsel sunacağından böyle bir şeye girmedim hiç. Hiç gerek yok. kırk beş K, otuz beş K can çıktı mı otuz beş K vuracak bir şeyimiz var mı? Var. Ağzından var ya işte. Aa, bu da vurur ki. Vurursun değil mi sen kanka? elli üç K vurursun ya. doksan dokuz K vurdu. O neymiş ya? Adam mı kesiyoruz birader? Tamam, onu aldık. Hemen çıkıyoruz buradan. Hem bak sizi bekletmek için bekletmek istemiyorum bak. Hemen geliyorsun burada topluyorsun. Verdin mi bize? Hop iki tane daha aldık. Gördün mü kaymak? Az önce vermedi, şimdi iki tane verdi, dört oldu. Hemen buradan geliyoruz, bir savaşta daha gelelim. Diyecektim ki rakip içimizden geçiyor Kovic. Buradan bir tane şey güçlendirme kullanabilsek savaşa gireriz. Diyecektim ki yokmuş. Buna girelim abicim. Ee, evet. Ambrikokalar. altmış iki K canı var şimdi. O kritik vuracak bir şeyimiz var mı sanırım? Yok. O yüzden buna gelip böyle bir şey yapsak patlama bizim kritik vuracak mı buz? Buz vurmadı. Tamam, kritik vuramayacak o zaman demek ki. Ama buraya geliyoruz. Buraya geçiyoruz. Buradan kademacı vuruyoruz. Ve ve alatmalık Eri. Nesi geldi? Nesi'ye kritik vuracak bir şeyimiz yok bizim. O yüzden şöyle bir savaşı vurmak istiyorum ki ondan sonra Berserk vurabilelim. Çünkü ondan kritik yemeyecek tek şey bu. Berserk vurmuyormuş. Dişim, dişim acıyor. Ben size bu şekilde hala bu video çekmeye çalışıyorum. Ama hala videoları izlemeyenler, izleyip de beğenmeyen arkadaşlar var. Saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok. Beğenmek zorunda değilsiniz. Ama izliyorsanız beğenin yani. Değil mi? Topluyoruz. Hızlı tıkla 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 tıkla. Oradan bir tane verdi. Oradan bir tane daha verdi ve kaç oldu? E, diğerlerini beklemeyeceğim ya. Bir tane bir tane kalmış zaten. Bir taş verelim geçelim abi. Lig savaşı kazan diyor. Hemen buradan geliyoruz. İki tane daha lig savaşı kazanmak istiyorum sizlerle beraber. Hemen geliyoruz. Takım bu şekilde. Bir giriyoruz abicim. İki savaş daha bak. Az önce savaşı bitirmiş olsaydım, üç tane savaşı bitirmiş olsaydım şu anda bu turu yapamayacaktım. O yüzden bitirmedim. Ee, çok fazla tur beklemeniz gerekiyor. Burada saatler gösteriyor size. Saatleri yaptıktan sonra e, baktığınız çok var. Oradan o savaşa girebilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Ben bunu çok mu aşağıda kalıyorum? Onu merak ettim şu anda. Yo. Aslında ideal duruyor ama sıkıntı yok. Ee, Dan seksen sekiz K vurarak öne geçmiş bulunuyoruz şu anda. Tek adamlara geliyoruz. Buna bir savaş daha giriyoruz. Ve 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 bu etabı da çok kolay bir şekilde çok rahat bir şekilde geçmiş olacağız gençler. Ee, savaşı kuralım bir tek atsın abicim. Sen otomatiği al. Şunu otomatiği al abicim. Aynen abi. Dişim kendine gelmeye başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu etabı da geçmiş bulunuyoruz şu anda. Burada diyor ki e, kaç tane yiyecek toplayabiliyoruz şu anda? dokuzda dokuz toplanabiliyormuş. Aynen abi. dokuzda dokuz veriyor diye gösterdi. Bir tane verdi, iki tane verdi, üç tane verdi. Çok güzel bir oldu bu bizim için. Hemen buradan savaşa girelim abicim. Beklemek yok. Tam gaz devam. Dördüncü tura geçeceğiz.
on on beş dakikada dört, bak abi var mı böyle bir şey ya? Sabahtan beri girmedim de sadece bir tur bile atlamamak için şu an saat on, on bir hatta öyle söyleyeyim size. Ee, ben sırf size bu video çekmek için sabahtan beri kahraman yarışından kasmadım. Kendimi o kadar zor tuttum, anlatamam size. Ama dediğim gibi size bu şekilde bu, bunları göstermek beni daha çok mutlu ediyor gençler. Ee, yumurta şeyi yok. Ejderha şeyi yok. Ee, yumurtadan çıkart, e, şeyi yokmuş. O biraz üzdü beni. Yumurtalardan çıkartacağımız bir sürü ejderha varken, e, çıkartamadığımız bir ejderhalar olması beni birazcık üzdü açıkçası. Derken onu da bitirdik. Hemen buradan gelelim. altı tane daha şeyimiz kaldı. Buradan sebzemiz kaldı. Görüyorsunuz en düşük şeyden yapıyoruz gençler. Sürekli topluyoruz ve buradan bize sürekli veriyor. Oradan bir tane verdi sanırım. dört olduk. Bekleyelim abi. Bekleyelim. Sabırlık erdemdir. Buradan getirebileceğimiz başka bir şey var mı şu anda? Yok. Efe ejderhası geliyor. Buradan geri çağırdan bir şey yok. Buradan aa, bu arada kurulu vampir ejderham var benim. iki yıldız bir tane var. Bir tane de kuluçkada var. üç yıldız olur mu lan acaba? Ama hiç kürem, kürem yok. Küremi, küreyi dağıtmasam olurdu. Küreyi dağıttığım için ee, olmuyordu. Aynen. Ya, evet gençler. Yapacak bir şey yok. Ee, dediğim gibi bu taktikleri uygulayarak çok kolay bir şekilde turları atlayabiliyorsunuz. Ee, şu anda görüyorsunuz gençler. Şimdi, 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 şimdi. Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Kaç tane verdi oradan bize abicim? İki tane daha vermiş. Beş tane oldu. Güzel bir şekilde devam ediyoruz açıkçası. Bir saniye. Aynen abi. Şu anda hepsini toplayabiliyoruz sanırım değil mi? Öyle bir şey var. Öyle bir şey mevcut. E, dokuzda dokuz diyor. dokuzda dokuz gösteriyor. Yani ondan sonra bir de sekiz tane daha toplama görevi varmış. E, tekrardan aynı şeye gelecek. E, bu tur etaba atladıktan sonra bir sonraki etapta on tane daha isteyecek ve sekiz tane toplayabiliyormuşuz sadece. E, şu şekilde devam edelim abicim. Kaç tane daha verdim bize buradan? Hızlı bir şekilde göstermek istiyorum ki size. on bir taş verdim gitti ya. Bekleyemeyeceğim gençler gerçekten. Çünkü dördüncü tura ulaşmak istiyorum. Buradan ejderhalara besleniyoruz. Ee, sen bunu buradan sil abi. Siler misin şunu şuradan? Hemen şöyle girelim abicim. Yukarı çıkalım. Hemen şuradan bir tane bir tanesine girelim. Yani çok güzel az yemek istiyor. Bu hiç fark etmez. Buradan kaç tane verecek bize şimdi onu söylemek istiyorum size. Ee, dokuz tane verecek. üç tane eksik kalacakmış. Aynen üç tane eksik kalacakmış. dokuz tane oldu zaten. Buradan yiyecek topla diyor. Ee, burada yiyecek toplayacağız şu anda ama ne diyor burada? Ee, on sekiz diyor. Aynen abi. Bir saniye. Şu an kaç tane verdi bilmiyorum. Şu an sekiz tane olması gerekiyor. Şu an telefondan bakıyorum gençler, dediğim gibi kontrol ediyorum tekrardan kaç tane toplayabiliyoruz diye. Ee, bir tane olmuş daha. Ee, bir sonraki etapta ne var? üç tane şey diyor. Kahraman şey diyor. Onu kar, şey, çark çevirmeyi bir sonraki turda kullanacağım gençler. Bilginiz olsun. Ee, devam edelim. Sıkıntı yok. Burada bekliyoruz zaten. Ee, sıkıntı yaşamıyoruz. Umarım siz de video izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ben böyle canlı canlı sizlere kasmak o kadar hoşuma gidiyor ki. O yüzden e, sizi bekletiyorum burada. Biraz uzun video olur. E, yemeğinizi, şey, çayınızı umarım alıp yanıma gelmişsinizdir. Ve şu anda ikinci olduk bile gençler. Üçüncü olmak için şöyle gelip şu arkadaşı geçmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Hemen top do-, dolmuşsundur artık yani. Vermen gerekiyor bana üç dört tane buradan bir şeyler ya. Lütfen. Hadi.
Abi niye vermiyorsun ya? O turu alışacağım şimdi. Şaka yapıyorum. Ağlamayacağız tabii ki de. Ay nadir türü kullandık biz. Niye kullandık ki nadir türü ben? Yumurta çıkart yok. Aynen abi, yumurta çıkart da yok. Ejder çiftleştirme kısalt. Ee, kaynak topla var ama kaynak toplamayı yaparsak şu anda sıkıntıya gidebiliriz. Sadece tek istediğim şu an bizden kaç tane topladık? sekiz tane mi toplayabiliyorduk? sekiz tane topluyorduk. Şu an sekiz tane alıp taş basıp bir sonraki etapta da bir tane kullanıp oradan çark çevirmek istiyorum gençler. Şu anda tek isteğim bu. Ve, ve dördüncü turda ne verecekti bize? Ee, efsane sandık verse keşke ya. beşte veriyormuş efsane sandığı. beşte de kasarım aslında ama video çok uzun olur ve yarım saat kırk beş dakika falan bir video olur. O yüzden hiç gerek yok şu anda o videoya. Ee, bu kadar size yararlı olacağını düşünüyorum gençler. Ve burada hani ejderha çiftleştirme görevinde siz bu şekilde de bunu top, toprak toprak yapacaksınız ve ejderha çıkart görevi, yumurtayı yerleştirme görevinden toprak toprak çıkarttıktan sonra buraya koymanız gerekiyor gençler. Bilginiz olsun. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Ee, ama bu şekilde aşırı hızlı tur kasıyorsunuz ya. Öyle böyle tur kasmıyorsunuz. Adamlar mesela sabahtan beri kasıyor, tamam mı abi? Adamlar sabahtan beri kasıyorlar. Geldiğinden beri takip ediyorum ben. Sabahtan beri kasıyorlar. Ve biz sadece şu anda on beş yirmi dakikada buraya gelmiş bulunuyoruz abi. Bakar mısın ne kadar kolay yani. Ee, çünkü neden biliyorsunuz gençler, ne kadar neden bu kadar çok kolay tur atlıyoruz? Havuz. Havuzu biliyorsunuz, ona göre dakikasına dakikasına girip acele etmeden, e, yani zaman kaybetmeden turları geçme şansınız var. Ama diğer adamlar turları bilmiyorsa eğer sürekli deniyor, sürekli deniyor ve hani ulan gelmiyor diyor bu, tamam mı? Kapatıyor telefonu, bırakıyor, girmiyor, iki üç saat girmiyor, sonra tekrar denerim diyor. Ama siz bu şekilde rakipleriniz önüne çok hızlı geçebileceksiniz ki inşallah beni farklı şeylerde izlemiyordur. Ee, ben bu siteyi size ditless nokta com'u paylaştıktan sonra benim ilk videom, Allah telefonu vurdum şeye. İlk videoyu paylaştıktan sonra çok fazla arkadaşım işte dedi orada Ditless bağlar dedi falan filan dedi. Ha, yine ilkleri biz yapıyoruz, anlatabiliyor muyum? Bu arada bilginiz olsun lafına çok fazla e, sinir olan bazı arkadaşlar varmış. Tekrardan bilginiz olsun. <laughs> Tamam şaka yaptım. Söylemeyeceğim bir daha. Abi verir misin artık ya? dört tane oldu. İnsanlar da bekliyor. Her şey basışımızda otuz saniye bekliyoruz ya. Video yirmi dakika oldu ya. Verirsen şunu artık e, bir sonraki etapta da çarkı çevireceğim gençler. Hadi ver artık lütfen ya. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Abi dört tane ver gideyim ya. dört tane ver gideyim ya. Hadi bir. Hadi. Hadi. iki. Hadi. üç. Ulan dördü de versene ya. dördü de versene be kanka. Kaç? on yedi taş istiyor. Ee, iki, üç, beş. Aynen bir tane daha bekleyelim. on bir taş verelim ve gidelim gençler. Bir tane daha almamız gerekiyor. Çünkü yoksa... Aa şunlardan vermiyor mu ya? Dur bakayım. Yok. Ee, şundan. Bakayım ondan da vermedi. Bunlardan vermiyor galiba. Şundan yemek yemek topluyorum ama kanka ben vermen lazım. Neyse vermesin ya. Buradan çıkıyor zaten şimdi. dört saniye kaldı. Hala like atmazsan bir like at. Çünkü daha fazla Dragon City videosu istiyorsan ve bu yarış için video istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Ver şuradan bir tane daha gideyim ben hadi. Bir tane daha ver gideyim. Alayım gideyim. Aa verdi, bir tane daha verdi, gidiyorum ben, hadi görüşürüz. on bir taşı beziyoruz. Ve buradan ejderha öğret diyor. Hemen geliyoruz buradan çarkı çeviriyoruz. Bedava döndürüyoruz buradan çarkı gençler.
Prrrr, etap atla gelişini çıldırırım. iki geldi. Muazzam. Tam istediğim bir olay geldi. Etap atla gelse daha tatlı olurdu ama iki tane geldi. Buradan çıkıyoruz hemen. Düğümü bitir dört diyoruz ve buradan L sandığımızı alıyoruz. Ve bunu edinmek için yiyecek topla diyor. Ee, çok hızlı bir şekilde buradan gelip yiyecek toplayabiliyorsunuz. Ben video dışında da tekrardan basacağım, bunları toplayacağım. Bilginiz olsun. Ee, umarım videodan keyif almışsınızdır. Video size bir şey katabilmiştir. Dediğim gibi açıklama kısmında Instagram'ım var. Oradan bana sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Herkese cevap veriyorum ve açıklama kısmındaki linkten siteye gidip oradan havuz takibi yaparak çok hızlı bir şekilde tur atlayabilirsiniz gençler. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve daha fazla Dragon City videosu aşağıdan videoyu beğenmediyseniz kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.